Ben çay, Hüseyin abi kahve içti. Daha sonra Ünye Belediyesi'ni aradık. Dedik ki ya biz gezmek istiyoruz. Böyle manzaralı güzel yerleri paylaşmak istiyoruz. Yanımıza Murat diye bir kardeşimizi verdiler. Murat orada arkadaşlarını gördü, bizi unuttu. Ya şöyle Hüseyin abi geriye doğru git. Ya dedik ki Murat sana emanet. Sen bizi nereye götürürsen biz Ünye'de oraları çekeceğiz. Abi dedi gel dedi uzaktan başlayalım. Asarkaya kent ormanına çıkalım. Orayı çekelim. Ondan sonra dedi geze geze aşağı ineriz. Yaklaşık bir 10-15 dakika yolculuk yaptık. Yolculuğumuzu yaptıktan sonra gel Hüseyin abi. Orman böyle yolundan girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi tam karşım sağım Karadeniz. Karşısı büyük ihtimalle Rusya. Ağaca takılmadan bir sola döner misin Hüseyin abi? Az önce hani sahilden çekmiştik. Bu sefer tepeden çekiyoruz. Ünye. Şimdi Ünye, Karadeniz yap şöyle sağa doğru. İlerisi Fatsa. Şimdi Karadeniz'e geldiğiniz zaman benden size tavsiye. Karadeniz'i iki şekilde çok güzel hissedersiniz. Bir, ya denizin böyle dibinde yürüyeceksiniz. O Karadeniz'i hissedeceksiniz. Ama diyorsanız ki ya biz zaten beton yığınından bıktık. Betonlaşmadan bize gına geldi. Temiz hava alalım. Mutlaka bir tepeye çıkacaksınız. İşte biz şimdi en doğru noktadayız. Şöyle gösterdiğim zaman da Hüseyin abi şöyle git, beni görmen şart değil abi. Arada ağaçlardan gör. İşte o gerçekten Karadeniz'i görmeye başladık. Biraz sonra hafta sonu çekimleri yapıyoruz. Yürüyüş yapanlar olacak. Yürüyüş alanından gezeceğiz. Onları paylaşacağız. Biz her zaman ne diyoruz? Devir ekonomi devri. Şimdi Ünye Belediyesi'nin sosyal tesisi var burada. Adını rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şöyle dönersem reklamdan da kaçarım. Şöyle gel bana doğru Hüseyin abi. Panorama Restoran. Sahilde de vardı. Tepede de var. Şimdi fiyatları öğrendik. Çay 10 lira. Kahvaltı 390 liradan başlıyor. 2 kişi 500 liraya kadar çıkıyor. Kuymak 105 lira. Normal 2 kişi rahatlıkla yiyebilir. Izgara çeşitleri 170 liradan başlıyor. 220-230 devam ediyor. Pideler de 130-140 liradan başlıyor. Yani şu manzara Karadeniz pırıl pırıl, ona da kefil olabiliyorum. Gayet makul. Yani Ünye Belediyesi belli noktalarda hem Ünyeliler için hem de gelen misafirler için temiz, karnını doyurabileceği yerleri yapmış.
Bu arada bir de Sadık Bey var. Ona da teşekkür ediyoruz. Biz telefonla onunla konuştuk. Az önce söylediğim gibi bir arkadaş dediler size vereceğiz rehber. Murat'ı verdiler. Gel Murat gel. Ya gel kardeşim gel. Bak yanımda benim Murat'ım varsa Ünye'de sırtım yere gelmez.
Evet.
İlk durak burası.
Evet.
Çok güzel yere getirdin, tebrik ediyorum.
Ne demek, ne demek, ne demek efendim.
Bak bir şey söyleyeceğim Murat'ım.
Buyurun.
Ünye programında çok güzel yerlere gidelim.
Evet.
Güzel olursa benim başarım. Kötü olursa Murat götürdü derim, haberin olsun.
<laughs> Problem değil, gideceğiz. Çok güzel yerlerimiz var. Gezeceğiz.
Şimdi burayı anlattık. Evet. Bir de yürüyüş ve mangal alanları mı var?
Evet.
Haydi gidelim. Ünye'ye öyle bir mevsimde geldim ki hani sonbahar olsa sapsarı böyle dökülen yaprakları görebilirdik. Yaz ya da ilkbahar olsa buraları yemyeşil görebilirdik. Biz kara kışın zemherinin ortasında gelince bize kel ağaçlar ama o ağaçlardan dökülüp yerlerde böyle muhteşem bir manzara oluşturan yapraklar kaldı. Murat kardeşim de söyledi, dedi ki abi dedi buraya dedi yazın gelirsen yer bulmanın imkanı yok. Sonbaharda yer bulmanın imkanı yok. Misafirler geliyor dedi burada. Oturuyor, kahvaltısını yapıyor, pikniğini yapıyor. Sadece çocuklar için değil, içimizdeki çocuklar için de tabii ki. Hüseyin abi şimdi ben ne yapacağım bak. Sallanacağım. Ama niye sallanacağım? Böyle sallanırken bir yandan da Karadeniz'in mis gibi havasını, bu hani oksijeni ya da halk arasındaki deyimiyle Hüseyin abi oksijeni, tamam mı? Doya doya ciğerlerime çekeceğim. Mutlaka inersin sonunda. Ne kadar sallanırsan salla mutlaka inersin sonunda. Vallahi keyifli bir yer. Diğer bölümlerde de bir şeyler var. Ben de bol bol fotoğraf çekeyim sosyal medyadan paylaşmak için. Sosyal medyadan da bizi takip etmeyi unutmayın. Orada hediyelik eşya gördüm. Farklı yerler gördüm. Hüseyin abi yavaş yavaş gidelim. Sallayayım mı seni Hüseyin abi? Sallayayım mı seni? Sallarken görüntü çekebilir misin Hüseyin abi?
Yes.
Hüseyin abi sallama. Hadi devam edelim.